Önceki videoda izometrik perspektif ölçülendirmesi için ISODIM uygulamasını kullanmıştım. Uygulamayı biraz daha geliştirdim. Bu videoda ise uygulamanın ikinci versiyonunu kullanacağım. Uygulamayı indirmeyi, yüklemeyi, kullanmayı gösterdikten sonra bu resimde görülen izometrik perspektif parçayı çizeceğim. Sonra da ölçülendirmesini yapacağım. Uygulamayı indirmek için web sayfasını açıyorum. Bu web sayfa adresini video açıklamalarında belirteceğim. Bu sayfada ISODIM versiyon 2 hakkında gerekli açıklamalar bulunuyor. Dosyayı indirmek için kullanılacak olan link bu. Bunu tıklayıp bilgisayara indirip daha sonra da indirilen dosyayı bir klasöre açıyoruz. Ben bu işlemleri yaptım. Sonraki işlemleri yapmak için AutoCAD ekranına geçiyorum. Uygulamayı yüklemek için app yazıp upload komutunu veriyorum. Uygulamanın olduğu klasörü açıyorum. Buradan vlx dosyasını seçip load tıklıyorum. Uygulama başarıyla yüklendi. Buradan close ile kapatıyorum. F2'ye bastığımda buradaki mesajları da görebilirsiniz. Başarıyla yüklendi ve kısa bir açıklama bulunuyor uygulama hakkında. Uygulamayı yüklediğimizde 3 tane komut oluşuyor AutoCAD içerisinde. ISODIM, ISODIM A, ISODIM YD. Bunların kullanmasını göstereceğim. ISODIM komutu bir önceki videoda olduğu gibi ancak biraz daha geliştirildi. Komutu kullanmak için daha önceki videoda buraya bir simge eklemiştim. Aynı simgeyi kullanabiliriz. Komutu veriyorum. Burada ölçü aralığı belirtiyor. Varsayılan ölçü aralığı 8. Bunu değiştirmek için ISODIM A komutunu kullanabiliriz. Şimdilik değiştirmeden varsayılan değeriyle kullanacağım. Sağ tıklıyorum. Bu kenarı seçiyorum. Sonra tıkladığımda iki seçenek çıkıyor. Buradan tamamı tıklıyorum. Varsayılan ölçü aralığı 8 olduğu için buradaki iki nokta arası mesafe 8 olarak otomatik olarak ayarlanıyor. Burada aynı işlemi yapalım. Yine sağ tıklıyorum. Çizgiyi seçiyorum. Tıklıyorum. Burada değiştir diyeceğim. Yönünü değiştirmek için değiştire tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada ölçüler sabit olduğu için 8 olarak ayarlı olduğu için ok uçları çakıştı. Ölçü çizgisi aralığını değiştirmek için ISODIM A komutunu kullanacağım. Klavyeden yazıyorum. ISODIM A komutunu girip Enter'a basıyorum. Burada şu anki değeri gösteriyor. Şu anda 8 olduğunu görüyorum. Bunu 10 olarak değiştirip Enter'a basıyorum. Şimdi ISODIM komutunu vereceğim. Gördüğünüz gibi ölçü aralığı 10. Sağ tıklıyorum. Bu kenarı ölçülendiriyorum. Değiştire tıklıyorum. Bu sefer ölçü aralığı 10 olarak ayarlandı. Birkaç deneme daha yapacağım. ISODIM. Sağ tıklıyorum. Burayı ölçülendiriyorum.
Tekrar etmek için iki kere boşluk tuşuna basıyorum. Burada yönünü değiştirmiyorum. Bu şekilde kalsın. ISODIM YD komutunu kullanacağım. ISODIM YD komutu ölçülerin yönünü değiştirmek için kullanılıyor. Buradaki ölçünün yönünü değiştireceğim. ISODIM YD gireceğim. Enter'e bastım. Bu ölçüyü seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Yönü değişiyor. Çok sayıda ölçü seçip yönünü değiştirebiliyoruz. Komutu tekrar veriyorum. ISODIM YD. Buradaki ölçüleri bu hariç seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Tüm seçili ölçülerin yönü değiştirilmiş oluyor. Bir deneme daha. Şu iki ölçüyü değiştireceğim. Seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Evet, komutların kullanımı bu şekilde. Şimdi bu resimde görülen izometrik perspektif parçayı çizeceğim. Daha sonra da ölçülendireceğim. Buradaki çizimi seçip siliyorum. Yer açmak için. İzometrik çizim için IsoDraft komutunu açıyorum. F5'e basarak Isoplane Top düzlemine geçiyorum. Çizgi ortoyu açıyorum. Yatay ve dikey çizmek için. Uzunluk burada belirtmiş 120, genişlik 60. 120, 60, 120, close. Uçları yuvarlatacağım. Yuvarlatma için ISO Circle kullanacağım. Önce merkez noktalarını tespit edeceğim. Çizgi, uç noktaya yaklaşıyorum. Tıklamadan fareyi hareket ettiriyorum. Bu yönde ilerlemem gerekiyor. 15 değerini giriyorum. Sonra diğer yöne 15. Aynı işlemin benzerini burada uygulayacağım. Tıklamadan bu yönde hareket ediyorum. 15. Diğer yönde 15. Bunlar çizeceğim elipsin merkez noktaları olacak. Elips için buradaki listeyi açıp ikinci elipse Axis End'i tıklıyorum. Sağ tıklayıp seçeneklerden ISO Circle, merkez noktası burası. Yarıçap değeri 15 olacak ya da buradaki çizginin uç noktasını tıklayacağım. İşi garantilemek için 15 değerini giriyorum. Aynı işlemi burada uygulayacağım. 15 değerini giriyorum. Trimle fazlalıkları atacağım. Elipsin fazlalıklarını da atacağım. TR yazıp Enter'a basıyorum. Enter. Bu çizgiler kalsın, gerekli olacak. Tekrar elips, sağ tıklayıp ISO Circle. Buradaki elipsin çapı 15. Çap girmek için D yazıp Enter'a basıyorum. 15 değerini giriyorum. Çizgi. Buradan 15 uzaklıkta bir çizgi oluşturuyorum. Diğer merkezi bulmak için.
Buradan bir kopya alıyorum. Yeniden çizmek yerine merkezinden kopyalıyorum. Buradaki çizginin bir kopyasını alacağım. Buradan şu çakışma noktasına kadar, sonra buradan da merkez noktasından yana doğru 7,5, 15'in yarısı 7,5 değerini giriyorum. Bunu ortaya taşıyorum. Fazlalıklar var. Onları trimle atacağım. Bunu biraz uzatıyorum. Burayı da bunu kopyalıyorum. Bu yönde aralık 15 olduğu için 15 değerini giriyorum. Bu çizgileri seçiyorum. Katmanını değiştiriyorum. Fazlalıkları sileceğim. Çizgileri biraz uzatacağım. 2 milim kadar. Bunun için len komutunu giriyorum. Lengthen komutu. Enter. Sağ tıklıyorum. Seçeneklerden delta. Delta değeri uzatma miktarı olacak. 2 değerini giriyorum. Enter'a basıyorum. Çizgilerin uç noktalarını tıklıyorum. Böylece dışa doğru 2 mm taşırmış oldum. Enter. Bu çizimin aynısı burada da olacak. Şurada olduğu gibi. Bunları seçiyorum. Kopya alacağım. CO yazıp Enter'a basıyorum. Nereden tutacağım? Buradaki merkez noktasından tutup buraya yerleştireceğim. Artık bu çizgiye gerek kalmadı. Siliyorum. Buradaki yükselti 55 değerinde. Bu kısmı çizeceğim. Çizgi orta noktasına yaklaşıyorum. F5 ile düzlemi değiştirdim. Uzunluk 55. Sola doğru hareket ettiriyorum. Buradaki uzunluk 50 olduğu için 25 değerini giriyorum. Enter ile çıktım. Bunu uzatacağım. 50 yapacağım. Şuradaki uç noktayı tıklıyorum. Tab tuşuna basıyorum. 25 üzerine geldiğinde 50 değerini giriyorum. Böylece uzatmış oldum. Çizgi uç noktaları birleştiriyorum. Burada da aynısını yapıyorum. Buna gerek kalmadı. Siliyorum. 3 çizgiyi seçiyorum. Kopyalamak için CO Enter. Buradaki baz noktası. Sonra F5 ile değiştiriyorum düzlemi. Bu yönde hareket ettiriyorum fareyi. Değer olarak şuradaki 15 değerini gireceğim. 15 yazıp Enter'a bastığımda bu çizgilerin bir kopyası burada oluşuyor. Köşeleri çizgiyle birleştireceğim.
Fazla çizgiler var. Onları seçip sildim. Şu da gereksiz. Trimle şuradaki fazlalığı atıyorum. Köşeyi birleştiriyorum. Şu parçayı ilave edeceğim. Çizgi orta noktasından aşağı bir çizgi uzatıyorum. Çakıştırıyorum. Bunu seçiyorum. Move komutuyla taşıyacağım. Baz noktası burası. F5'e basıp düzlemi değiştirdim. Sola doğru 12'nin yarısı kadar taşıyacağım. 6. Buradaki çakışma noktasından yana bir çizgi uzatacağım. Biraz fazla çiziyorum. Fazlasını atacağım. Uçları çakıştırıyorum. Buradan bir kopya alacağım. Baz noktası burası. Bu yönde uzunluk 12. 12 değerini giriyorum. Fazlalıklar var. Onları atacağım. Trim. Alt kısımdaki çizgileri çizeceğim. Kopya alacağım çizgileri seçiyorum. Co Enter. Baz noktası burası. F5 ile değiştiriyorum. Mesafe burada belirtmiş 15 olacak. 15 değerini girip Enter'e basıyorum. Enter. Çizgiyle birleştireceğim noktalar var. Birincisi bu. Diğeri de burası. Buradaki kuadrant noktaları yakalamaya dikkat edin. Yanlış yerlere tıklamayın. Fazlalığı atıyorum. İki tane delik var. Onları çizeceğim. Çizgi delik merkezini tespit edeceğim. Buradaki noktadan tıklamadan yana doğru uzaklaşıyorum. 35 değerini giriyorum. Yukarı 25 değerini gireceğim. Dikey olarak. Burası deliğin merkez noktası olacak. Yine IsoCircle kullanacağım. Sağ tıklıyorum. IsoCircle. Merkez noktası burası. Daire çapı 13. D'ye giriyorum önce. Enter'a basıp 13 değerini girip Enter'a basıyorum. Bu deliğin aynısı simetrik olarak burada oluşacak. O yüzden bir kopya alacağım. İki delik arası mesafe ne kadar? Buradaki mesafe 35. 35 de burada olduğu için toplam 70. 120'den 70 çıktığında 50 kalacak. Bunu seçiyorum. Kopya. Merkez noktasından yana doğru uzatıyorum. 50 değerini girip kopyasını oluşturuyorum. Eksenleri çizeceğim. Fazla çiziyorum. Daha sonra fazlalıkları atıp uzatma yapacağım.
Katmana taşıyorum bunları. Trim ile fazlalıkları atıyorum. Uzatmaları yapacağım. Len yazıp Enter'a basıyorum. Sağ tıklıyorum. Delta 2 değerini girmiştim önceden. Enter'a basıyorum. Çizgileri uzatıyorum. Sağ tıklıyorum. Enter. Bunun kopyasını alacağım. Seçip CO Enter. Merkez noktası. Buranın merkez noktasını yakalıyorum. Enter'le çıkıyorum. Trimle fazlalıklar var. Onları atacağım. Çizim tamam. Ölçülendirmeye geçeceğim. Önce ölçü aralığını kontrol etmek için ISODIM A komutunu gireceğim. Ölçü aralığı 10. 10 olarak bırakıyorum. Enter'a basıyorum. Burada belirtiyor. ISODIM komutunu verdiğimde de burada belirtecek. 10. Evet, yönünü yanlış verdim. Onu değiştirmek için ISODIM YD kullanacağım. Şuradaki 55 ölçüsünü vermek için buraya geçici bir çizgi çizeceğim. Kalıcı bir çizgi olacak aslında. Uzunluk 35 olacak. Şimdi ölçülendirme. Komutu tekrar ediyorum. Değiştir. Şu 35 ölçüsünü vereceğim. Burada şöyle bir işlem yapacağım. Bu şekilde ölçülendiriyorum. Bu ölçü çizgisini taşımak için burayı X ile patlatıyorum. Bunu yukarı uzatıyorum. Şu çizgiyi de biraz kısaltıyorum. Evet, bu şekilde. Ölçü aralığı 10 olduğu için buraya yanaştırdı. Bu biraz kısa kaldı. Bunu uzatıyorum. Şöyle. Bunu da biraz kısaltacağım. Buraya iki tane çizgi çizeceğim. Ölçüsü 15. Diğer yönü de 15.
Şimdi 60 ölçüsünü verebilirim. 120 ölçüsü. F5'e basıyorum. Bu yönde ilerleyip 120 değerini giriyorum. Burada tamam diyorum. Buraya bir çizgi ekleyebiliriz. Şuradan bir kopya alacağım. Baz noktası burası. 120 uzunluğundaki diğer nokta. R15 yarıçap ölçülendirmesi var. Onu yapacağım. Buradan bu simgeyi tıklıyorum. Orta noktayı yakalayıp fareyi biraz uzaklaştırıp R15 değerini gireceğim. İki ölçü daha var. Onları da yapacağım. 13 ve 12 ölçüsü. ISODIM. Buradaki uç noktaları tıklıyorum. Tamam. Bunu biraz kısaltıyorum. Delik çap ölçüsü. Değiştireceğim bunu. Çap işareti ekleyeceğim. Rakam üzerinde çift tıklıyorum. %% C. Başka bir yere tıklıyorum. Escape ile çıkıyorum. Şurada da bir çap ölçüsü olacak. Evet, perspektif çizim ve ölçülendirme tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.